Evet, Özel Kuvvet Birliği e, görevden gelse de hiçbir şey fark etmiyor. Sporuna ve diğer şeylerini hiç ihmal etmiyorlar. Şu anda helikopter pistinde tabii diğer yerler biraz daha karlık olduğu için helikopter pistinin tam ortasında. Şu anda uçuş olmadığı için de orada sporlarına devam edecekler. Astsubaylar hep beraber sporlarını yapıyorlar.
Ee, şimdi genel bizim yine adetimiz olan spor sonunda e, bundan önceki şehitlerimize e, dua ederek bitiriyoruz sporlarımızı, sabah sporlarımızı.
Bu bir gelenek midir yani yoksa size özgü bir şey mi?
Evet, evet. Hayır, bu bizim geleneğimiz, özel kuvvetler geleneğidir bu.
Peki.
Şehitlerimiz için!